İlimizin özellikle az yağmur alması ve hava sıcaklığının otuz beş derece ve üzerinde olması nedeniyle oluşmaktadır. Ee, bu sıcaklıkta özellikle sığ suları, yani yer altından çıkan sığ suları etkilemekte olduğundan buraya gelen kuşların, e, özellikle yağmurçun olsun, e, çulluklar olsun, e, ördek, ördek türleri olsun, bunların besin bulmaktaki, e, kriterlerini etkilemektedir. Geçen yıl görülen kuşların aksine bu yıl daha az kuşların görülmesi, e, sığ sularımızın özellikle bu sıcaktan dolayı azalmasından, az-, azalması hasebiyle buraya gelen yağmurçun, çulluklar, yani yağmurçun dediğimiz kuşlar, e, sumrular olsun, diğer, e, ördek türleri olsun, sığ sularda beslenen kuşların gelmesindeki bir azalmadan dolayı yarı yarıya hemen hemen düşmüştür. Yağmurların, e, mevsimsel olarak artması, sığ sularımızın, yeraltı sularımızın, sualtı kaynaklarımızın, e, zenginleşmesi, su kuşlarımızın özellikle, e, ilimize gelip buradaki göç dönemini rahatlıkla atlatarak gitmelerini sağlayacaktır.